Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Blis Stil adında bir makyaj yapacağız. Umarım adını doğru söylemişimdir. E, şimdi direkt başlayacağım arkadaşlar. Tutulmuş boynumla sizleri selamlıyorum. E, Adana'ya gitmiştim ve klimanın altında çok kalmışım ve sonuç ortada arkadaşlar. Bayağı bir boynum tutuldu. Ee, o yüzden siz de o civarlarda yaşıyorsanız dikkat edin arkadaşlar. Ay. Boynum bayağı bir ağrıyor çünkü. Ama yine de işimizin başındayız. Şimdi envanterlerimi bir çıkartayım. Artık düğün sezonu vesaire bitti. Yani varsa da çok nadir artık. O yüzden o şeyi kapattık arkadaşlar. Ay. Şimdi envanterlerimi çıkartıyorum ki hazır olsun diye. Sonradan telaşa düşmeyeyim, ne sürecektim, ne yapacaktım diye. Şöyle hepsini çıkarttım. Bir tane daha vardı. Onu nereye koydum? Gerçi bunda var ama. Hah, buradaymış. <laughs> Ben de diyorum nereye koydum. Şu far paletini alayım. Aynı ürünlerle farklı makyajlar yapıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de severek izliyorsunuzdur. Ee, şimdi ilk olarak B B kremle başlayalım. Normalde kapatıcı kullanacaktım ama dedim ki önce B B kremle yüzümüzü sabitleyelim. Şu arkadaşlar zaten uzun zamandır kullanıyorum. Bu gerçekten çok güzel. Bayağı iyi. Şöyle, oy. İçinde de bayağı var ama niye böyle yaptı? Neyse, arada bir oluyor. Şöyle, evet. Şimdi aynam nerede? Hı, küçük bir aynam var. Onunla halledeceğim zaten, biliyorsunuz aynamı. Şöyle. Onun kokusu çok güzel arkadaşlar.
Yani parfümü çıksa gider alırım. O derece güzel kokuyor gerçekten. Flormar'ın zaten bütün ürünleri çok güzel ve pigmentliler bayağı. Şöyle. Evet, yedirdim. Şimdi şu The Pink'in sıfır iki Natural adındaki kapatıcısıyla devam ediyorum. Hı. Kapağı kırıldığı için sıkıntılı oluyor biraz. Gözümün altına sürmeyeceğim. Sadece üstüne. Gerek yok çünkü. Evet, bunu da kenara alıp şuradaki hı, kapatıcı fırçamla devam edeceğim. Ne o? Ee, böyle kahverengi ışıltılı tonlarda bir makyaj olacak arkadaşlar. Şöyle gözümün üstüne yediriyorum bunu. Evet, bu da bitti. Şimdi pudraya gele geçeceğim. Pudra da Farmasi'nin transparan pudrası. Bu pudra gerçekten çok güzel. Bir de şeker gibi kokuyor. Gözüme pudra sürerken aynaya ihtiyaç duydum. <laughs> Zaten nereye sürdüğümü biliyorum diyormuşum. Gözümün üstüne sürüyorum arkadaşlar. Normal pudrayı da yüzüme uygulayacağım. O da artık biliyorsunuz Golden Rose'un sıfır altı numaralı pudrası. Onu da şöyle gelişi güzel yediriyorum. Uğraşmıyorum yani. Evet. Bu da tamamdır. Hatta ürünleri şöyle çantaya koyayım. İşim bitenleri evet şöyle kenara almak daha iyi. Şimdi bronzer'a geçelim. Hazır kahverengili makyaj yapıyoruz. Hmm, bronzer fırça. Heh, yüz fırçası var burada. Onu da şöyle çok fazla kullanmıyorum. Bronzer'ı gerek yok. Tamamdır.
Evet, şimdi allık, o da Flormar'ın, zaten biliyorsunuz. Şöyle hafif pembiş pembiş bir makyaj yapalım şöyle. Evet, bunu da yedirdim. Evet, devam edelim. Bu fırçaya ihtiyacımız yok. Buna da yok. Gerek yok. Şimdi aydınlatıcıyla devam edeceğim. O da metal yapıda. Oldurmasın aydınlatıcısı. Çok fazla aydınlatıcıya gerek yok. O yüzden sadece burnumun üstüne şöyle hafifçe uyguluyorum arkadaşlar. Hatta bir saniye, şu yüzüme de uygulayabilirim şöyle. Hafifçe. Şunu şu yüz fırçasıyla Hı. Tamamdır. Şöyle hallettik. Şimdi artık fara geçebilirim. Far için şöyle kahverengi tonların bulunduğu bir o, renk seçeceğim. O da şuradaki marron rengi, mat renkte. Şöyle şuraya koyalım. Aynayı kaldırdığım zaman etraf karanlık oluyor. Yani ışık değişiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle geriden tutayım. Evet. Şimdi ay açamadım. <laughs> Şimdi şöyle bir koyu renk. Şöyle üst tarafa hmm, yedireceğim.
Dikkatsiz. Hmm. Şu rengi alayım. Hı, tamamdır. Onu tekrar buraya yerleştirelim. Şimdi şu far paletini alalım. Şuradaki kahverengi rengi kullanacağım. Şimdi de ışıltılı bir renk. Hmm. Şu renk olabilir. Evet. Şunu. Evet. Şimdi hmm, şu rengi şununla karıştırıp hı. Diğerini de şöyle biraz daha şunu alayım. Hı.
Evet. Bu far paletiyle de işimiz bitti. Şimdi gözümün altına geçeceğim. Şöyle ellerimi bir sileyim. Hı. Şunu da sileyim. Evet. Şimdi gözümün altına şuradaki aydınlatıcı rengi geçeceğim. Şöyle. Bunu kapatınca açamıyorum. Evet, tekrar şu rengi. Tamamdır. Hatta bir saniye. Şuradaki parlak beyazı gözümün üzerine uygulayabilirim. Oo, şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Bunu silelim. Ayağım fena uçtu. Şöyle maskara olarak Pierre Cardin'in maskarası.
Ay. Tamamdır. Şimdi ruja geçebilirim. Gözümü takayım. Evet. Şunları şöyle kaldıralım. Öyle deneyeyim. Şöyle kapatalım. Şöyle kalsın bu da. Evet. Burada dört yüz altı numaralı Flormar'ın kalemini kullanacağım. Niye aynayı kaldırdıysa. Evet, ruj olarak da Mat Ruj sıfır üç numaralı. Gözlerimiz parlak, bu da mat olsun. Evet. Makyaj bitti. Onu şimdi size göstereceğim. Şöyle. Şöyle.
Arkadaki dağınıklığı görmeyin. <laughs> Evet. Şimdi bir de gün ışığında göstereyim. Ay. Şöyle. Güzel oldu arkadaşlar. Ve kanalımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beğen, videomu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan karabaşak sıfır sıfır dörtten takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki içerik videosunda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Evet. Hoşça kalın.